Banlanınca benim Etsu'ya verdiğim tepki. <chuckles> Ulan lan it. Ben sana ağanın kızının yanında dolanmayacaksın demedim mi?
Babam benden hayırlı damat mı bulacak?
Damat olacağım baba. Sen ancak bu... Dur dur dur. Yine mi? Allah kahretsin ya. Geldiler abi, geldiler. Düzeldi mi? Düzeldi mi? Bir çekime gidiyorum. Klip çekimi değil. Başka bir şey. Devam efsane dediğimde durdur. Kızıyor bazı chat'teki arkadaşlar ama gerçekten efsane, kabul etmek gerek. Hala elli yok. Elli yok. Bir arka bitirdik. Yarın başka bir faslı açacağız. Yarın başka bir faslı açacağız. Ben oyun oynamam Ziya Bey. Bir bölüm daha patlar ya. Hoca şöyle. Biksim, canım, yiğidim, civanım, üstadım. <laughs> Bir bölüm daha patlar patlamasına da şanslı esi vesaire konuşmamız lazım.